E, halk arasında R O P diye bilinen e, prematüre retinopatisi dediğimiz durum özellikle otuz yedi hafta ve altında doğan bebeklerde, hele ki doğum kilosu da iki bin gramın altındaysa sıkça gördüğümüz bir retina hastalığıdır. Retina dediğimiz doku gözün arkasındaki sinir tabakasıdır. Bebek erken doğduğu için e, ki genelde bebekler çoğu zaman da küvezde kalmak zorunda kalırlar zaten. E, oksijene maruz kalmalarından dolayı ve vücutlarındaki başka sıkıntılarından dolayı gözün arka tabakalarındaki kanlanma bozulduğu için yeni damar oluşumları ve gözün arkasında yırtıkları ve kanamalara giden ve buna bağlı olarak da gözün kaybıyla sonuçlanabilen son derece ciddi bir hastalıktır. Önlenebilir bir hastalıktır. İyi takibi yapıldığı zaman tedavisi vardır. Ama tabii çok nadiren de olsa, örneğin yedi yüz elli sekiz yüz gram altına doğan bebeklerde biz ne yaparsak yapalım görmeyi kurtaramayabiliriz. Yani burada iki, iki ikilemde kalıyoruz zaten çoğu zaman. Yani hastanın hayatı mı gözü mü e, manasına baktığım zaman tabii ki hayatını kurtarmak çok daha önemli. Fakat neyse ki e, ülkemizde özellikle bebek yoğun bakımlarının çok gelişmiş olması, hele ki böyle İstanbul gibi şehirlerde iyi hastaneler, iyi bakımların yapılması e, sonucunda artık biz R O P'a bağlı körlükleri çok nadir görmekteyiz. E, R O P muayenesi de e, başlı başına bir sanat diyeyim. E, R O P muayenesi her e, göz hekiminin e, yapabileceği bir şey değildir. Maalesef kanunen e, şu anda e, Sağlık Bakanlığı bunu her hastanede yapılmayı zaruri kılmışsa da şu anda oftalmoloji camiasında, yani göz hekimlerinin e, bulunduğu camiamızda maalesef e, bu çok ciddi bir sorun. Çünkü bunun eğitimini almak öyle üç hafta, beş haftalık ya da bir ay, iki aylık bir e, eğitimle yeterli olacak bir durum değil. Ee, örneğin ben üç buçuk dört sene içinde ancak muayenesini öğrenebildim. Ee, çok karışık bir durum, çok fazla varyantları var ee, ve e, çok e, da zor bir muayene. Ama, ama iyi ellerde yapıldığı sürece çoğu bebeğin de gözü kurtuluyor. Tedavisinde ne yapılabilir? Ee, tedavisinde e, neyse ki bu çocukların çoğu zaten tedaviye gerek kalmadan düzelebilmektedirler. Nadiren e, göz içi belli ilaçların e, uygulanması, çok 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 nadiren göz arkasına lazer veya kriyo aplikasyon dediğimiz gözün belli tabakalarının gelişiminin yavaşlatılması şeklinde çok tedavileri vardır. Yeter ki zamanında teşhisi konsun, yeter ki bu bebekler iyi takip edilsin. Sadece şöyle tek bir örnek vermek istiyorum. Dünyadaki en gelişmiş kliniklerden bir tanesi çoğunuzun da bildiği Mayo Klinik'tir. Amerika Birleşik Devletleri'nde. Mayo Klinik şu anda R O P muayenesi yapmamaktadır. Niye yapmamaktadır derseniz, Sigortalardan dolayı, yani hastaların kendilerini mahkemeye vermelerinden dolayı şu anda orada Amerika'daki en büyük göz kliniğine sahip olan hastanede R O P muayenesi yapılmamaktadır. Bu ne demektir? Şöyle özetleyeyim. Biz ne yaparsak yapalım bazen R O P'u engelleyemeyiz ve hastaların gözünü kurtaramayız. Ama çok çok nadir olan bir şeydir. Lütfen iyi merkezlerde, belli merkezlerde R O P muayenesinde tecrübeli olan hekimlerle yeni doğan bebeklerinizi prematüre hatta olsun veya olmasın, hiç olmazsa ilk bir aylık evre içinde muhakkak muayene yap-, yaptırmanızı öneririz.